Kurşunlu'da çok güzel bir portföy aldık. Portföyümüzü şöyle gösterelim. Gayrimenkulümüz bu tarafta, sol tarafta bulunuyor. Bahçe katı iki artı bir, doksan metrekare net kullanıma sahip bir daire burası. Site şeklinde konumlanmış durumda. Böyle yan yana bloklardan yapılmış. Sitemizin hemen arka tarafında Gemlik Mudanya yolu bulunmaktadır. Hemen gördüğünüz gibi kameranın şu an çektiği kısımda ayrı bir otopark bulunmakta. Ekstra olarak da gene ön tarafında da otopark kısmı bulunmakta. Dairenin içerisi gerçekten tertemiz ve bakımlı durumda. Açık mutfak bir daire. Ee, aynı zamanda ön tarafta bahçe kısmından da bir girişi bulunuyor. Apartmanın iç kısmından da bir girişi bulunmakta. Cam balkon sistemiyle balkon kapatılmış durumda. Yani yazın geldiğinizde burada çok güzel bir şekilde oturabilmektesiniz. Hemen kameramızı tekrar çevirelim. Sağ tarafta çocuk oyun parkı ve denizi görüyorsunuz. Denize gerçekten yani yirmi adım diyebiliriz. O kadar yakın bir mesafede. Ee, aynı zamanda devam ettiğimizde burada görüyorsunuz Aslanlı Bahçe olarak e, bir kafeterya mevcut. Yani ailenizle gene yazın geldiğinizde burada oturabilirsiniz rahat bir şekilde. Ee, şöyle devam edelim isterseniz. Bu taraf iki apartman arasında bir boşluk var. Zaten söylemiştik, Gemlik Mudanya yolunu direkt görebiliriz. Burada kafeteryayı gene bahsetmiştik. Kafeteryaya geçtiğimizde hemen bir meydan bulunuyor. Ee, bu meydanın devamında gene bakabilirsiniz, görüyorsunuz. İskele bulunmakta. Gayet güzel, her şeye yakın. Aynı zamanda Migros Market gene direkt, yani elli metre bile mesafe yok. Migros Market'e gene çok yakın durumda. Karşıda caminin minaresini de görebilmektesiniz. Ee, şöyle camiyi de gösterebiliriz. Cami de gene karşı tarafta, caminin minaresini de görebilirsiniz. Bu alan da ekstra olarak otopark olarak kullanılabiliyor. Yani burası böyle kendine has bir e, yaşam alanı oluşturulmuş durumda. Yani yeşillikler, siteler böyle ardarda arda yan yana. E, işte kafeteryasıdır. Bu daireyle ilgili olarak detaylı bilgi almak ve daireyi görmek istiyorsanız benimle iletişime geçebilirsiniz. Görüşmek üzere.